Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel Mutfağı'na hoş geldiniz. Mutfağımıza da hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün saat 5.30 arkadaşlar, 6'ya geliyor. 6'da 6.30'da ineğe gireceğim. Leyla Sultan acıktık. Sabah kahvaltıyla duruyor.
Eyvallah, acıktık.
Bassan'a gittik geldik.
Günah oluyor diyorlar ama gösterdiğimiz şeylerde bir daha içerme şey oldu tasa. Canımız istiyor sizin yediklerinizden diyorlar. Orada size günah oluyor diyorlar.
Bugün bizim köylüler geldi arkadaşlar. İstanbul'da kalıyorlardı. Orada Leyla Sultan izlemişler. Televizyonda olsun şeyde bir koyu diyor
Heyecan Cansu'yu da beni de ya.
sizi izledik mi diyor koyu şimdi özlemimiz gidiyor diyorlar.
Özlememiz bitiyor diyor ya.
Bize gelmişler. Biz de ufak tefek yemek ne yemediler de bir kahve içtiler. Bir de ufak tefek işte salatalık ne topladılar. Sevdiler. Köy salatalığı başka değil. Kahve içtiler. Bize sohbet ettiler gittiler. Biz de Bassan'a gittik. Oradan geldik. Ben de acıktım. İneklere girmeden bizim eski göreneklerden şeyi var arkadaşlar, ne bu? Soğanlama direkt biz.
Melemen. Ben melemendirim.
Sen menemen diyorsun da içine domates biber olmayacak. Buna sadece soğanla yumurta.
Yok canım, soğan olmayacak mı? Ana ben hepsinden diyeceğim.
Yok ya.
Cıvla soğanla bu. Ne olacakmış başka ya?
Soğandan bir de sucuk katacaksın içine bir de. Sucuk diyorsun ya kendin. Sucuk da kat iyi olur.
Kokulu.
He. Kulağı çınlayıcı annem pek yapardı arkadaşlar. Bir tatlı oldu yufkayla. Yufkamız yok ama herhalde. Var mı yufka? Var, ekmek aldım. O ekmek.
Sulamayı mı itme mi? Şunu yiyelim ya. Yarına kalmaz.
He, yeter canım o.
Bayatlamaz.
İki ekmek vardı orada herhalde.
İki var mı da?
Ya, birini aldım ben sabahın. 4 ekmek aldırdık ya. Birer yedik işte. Ben de yumurta pişirmişim işte. Az bir şey kaldı, ondan aldım ucundan.
Maşallah 4 yumurtayı götürüyorsun sen.
Ne öreyim ya, can boğazdan gelir.
Vallahi 4 tane pişirdim, 4'ünü yedim.
Sen de ye, sana yeme diyen var.
Ben niye sevmiyorum bilmiyorum.
Allah, ben severim yumurtanın.
Şunları alım da israf olmaz.
Soğanlar hastalanmış. Ortasını
He, ortaları gitmiş.
torbanı aldım, o da torbanın içine doldurmuşlar arkadaşlar. Bir daha torbanı almayacağım. İçine kötülerini koyuyorlar.
He, sıçacağım.
Haftada 2-3 kilo 2-3 kilo soğan yesek onu da iyilerini alacağım.
Ben soğanı şişmeyi severim. He, iyilerini alırız. Öyle hani yedik de hep attık bayağı. Çok attık. Bari şunun için diyelim.
Fazla para değil ki ya, kaç lira zaten 70 lira mı ne aldık.
He canım olsun.
Ama bugün arkadaşlar sıcak esiyor, hem esiyor hem de rüzgar ateş eser gibi aynı.
Hem esiyor hem şey. Hem yel var hem şey var.
Sıcak var.
Sıcak var.
Salataya girdik toplamadık, yarısını tükettik.
Onu da yarın.
Pirecik düşmüş. Cansu'nunkine düşmüş, bizimkine de.
12'den düşmüş. Bir ilaç yapmayayım ki kuserim yarın. Kurur yani zahmet çekti.
Ya, ilacı sepsene giden sene septik gel düştüğün gibi.
Yo yo vallahi ilaç septim geri canlanıyor. Gözlüyor biliyor musun? O pirecik ilacından bir sor bir sıkıyor anna. Daha yirik.
Sabahına vardı pirecik ilacı, o şey mavi toz var ya.
He.
O toz pirecik ilacı işte.
İyice koyalım kuyuların içine ne?
Nereye koydun o ilacı? İlacın içine değil, pompaya koyacağım, pompayla sıkacağım.
Tamam pompayla bir oraya dolanıyor. He. Yer yerde değil ya.
Var, her tarafı sıkacağım.
Nereye lan öteye şey biberleri de.
Yaprakların altına düşmüş, üstünde yok.
Biberleri de mi sıkacağım?
Biberlere değil ya.
İşte onun için diyorum çiğ. Kim birisi itmiş hiç kalmamış havada. İki ilacı bir katmış sıkmış sabahına varmışlar bakmışlar ki bahçe ölmüş. Dediler kimin ki lan?
Ben hepsine sıkmam, sadece hiyarlara sıkacağım, salatalara.
Adam hiç itmemiş yani. Ot ilacı sıkmış o da hep ölmüş.
Ölürse bile salatalık olur. Ha. O ilaçları ne koydun sen de?
Hangi ilaçları koyduk dünküne.
Yok kız, bir önce bir attırdık ya, ilk önce attığımız. Dalları attırdık ya, pirecik ilacı.
O şey de kuyuya içinde. Orada kuylak var ya.
İşte sabahına onu bana getirsen.
Tamam.
Okuyayım ben.
Sabahına demez ikinci.
Niye sabahına yemiyor? Şimdi.
Sabahına abayın oraya gidecek. Oraya varalım gelelim.
Oradan gelince.
Oradan gelince de şey gidecek. Havzal düğünlerin oraya gidecek. Asker şişine gidecek.
Yarın gitmesek olmaz mı oraya?
Aban gelin oraya ne? Bir günde gidelim.
He.
Iyi. Zaten yarın anca 2 saat bir saat.
Hatta fazla kalmadı ki ya, çıktım ya ben.
İşte şey getireceğim ya kayısı. İleçer yapacağım.
Oranın kayısı yumuşak ya. Reçel olmaz oranın kayısı.
Olmaz mı? Sertler yok mu? Kendimizkinden derik o zaman.
Gelmiyor ne yapacaksın ki? Bizimki şeker sert, bizimki hiç gitmez. Onu doğrasan gider zaten iki kişi.
Bunu ne mi?
He.
İyi.
İçine 3-4 de yumurta kalan.
İki de ekmek sulayıp ekmeğin içine dolduralım.
İşte su. İşte sucuk da atan içine.
He.
Satılma sucuk olsa yemem de koysun. Kendi yaptığım sucuğu ben yiyorum gayrı arkadaşlar. O da iyi pişirse yiyorum yani, böyle çiğ olursa yemiyorum. Geçen bir palığa gittiğimizde pişirmişler. Sağ olsunlar. Gerçi o gün sucuk yedim. Sucuk iyi. Yine iyice iyi pişmişmiş. Köfte yapmışlar. Şeydi, çiğ.
Aslında yedik yine de kalmadı, onu israf etmedik.
Sonra bu da gelince fırına sürünce gidik ama.
He, fırına sürünce güzel olur.
Fırın daha iyi pişiriyor.
He.
Nasıl sıcak ya.
Cam açılmadan adam bir şey getirmedi anam buraya vallahi.
Hocam mutfağın camına sineklik yaptır, yaptırdık onu da.
He, kışın mı getirecek hanım, kışın şeyi mi kovalayacak seni?
Yetmedi bir daha desek de.
He.
Bir de şu oturduğumuz odanın birinin yoğurdu. Güneş günün tarafını o da gelmedi ikisi.
He. Ya sana yarım telefon açtım. Sende yok mu numarası?
Ben de yok.
Bir alsan da açsak.
O buraya yalnız diye gelmez. Bu köye işine düşse öyle gelecek ya.
Ana iyi ne yapmış? O zaman ne zaman olacak ya? Seni ye.
Yarın da Dünür'ün torununun şeysi var, asker eğlencesi. Yemekliymiş. Allah'ım buna da gidip gelmek nasip etsin.
İnşallah.
Askerlerimizin, polislerimizin, jandarmamızın ayağına taş değdirmesin. Anaların ciğeri yanmasın.
Asker varmış da kim varmış bilmiyorum. Bilal'in oğlu gidiyormuş bir de o.
Ailenin evlerin oğlu mu, öteki bekar oğlum?
Bekar öteye gitti herhalde.
Oğlum bu soğan acı olmaz öyle gözünü sulandırdı.
Yalan acı.
Bir daha mı doğrasan ki? Yeter ne?
Ne?
Daha iki daha varmış ya.
Soğan. Var var.
Yeter ya. Kalırsa da sonra yenmez biliyor musun? Soğan ya. Sasır.
Sasır şey.
Biz ediğine bülük aldık arkadaşlar.
Bize yeter.
Canımız ne isterse biz fazla yemek de yemezdik. Salata ondan sonra.
Ne bulsak onu yiyor. Az kalma canım ya.
Dün evde şey ne onun adı? Yumurta haşlamışmış. Son bunu araya koydu. Götürdük yani bizi fazla şey aramazdık.
Şu ortalarından şey çıkmış göbeklendi.
Orayı öyle yan kessene.
Hı?
Uzun oraya yan kesir orayı.
Almadıydım ben de.
O zaman bir langaza koyunca konuşalım arkadaşlar bu soğan doğrasın. Evet arkadaşlar. Leyla Sultan şimdi bize yemek yapacak ikimize. Elmas da geldi. Elmas da dışarıda bulgur ayıtlı arkadaşlar.
O da bulgur mayıtlamaya girişti elmalım.
Şöyle şey yapmış Elmas.
Şu yanına koyalım şunları.
Aşure pişirmiş.
Eline sağlık.
Acını Cansu'yla getirmiş. Acını bize getirmiş.
Bunlar ne? Tabak mı? Şey mi? Plastik mi kız? Plastik mi oğlum? Aynı.
Bilmiyorum ki.
Plastik aynı şey tabak gibi. Hadi kaşık koy, yok mu? Kaşığı bir de şimdi ben.
Daha olmadı ki duracak.
He.
Olmuş şeyde.
Soğanla mı yiyecek arkadaşlar? Elmas da geldi ama o da ne şey, o da soğanla bir şeymiş. Nerede soğan yedim diyor.
He, hep soğanla yakışıyor.
Soğan antibiyotik arkadaşlar. Soğan işe yarıyor.
Ekmek sulamam o zaman yüksel.
Sulama yeter o ya herhalde.
Onu yerik.
Sucuğunu da çok katmayın onu. Onu katsın.
Yok çok katmam.
Çok kattın aynı sucuk gibi olur.
Kokuttum yeter.
He.
Yüksel bir su ver oradan. İbrahim.
Soğuk su mu istiyorum? Arkadaşlar nasıl soğuk su çok. Ben şöyle küçük şeylerle dolduruyorum. O zaman bir de elmasa hoş geldin diyelim şöyle. Elmas da bulgura ait diyor. Bulgur. Elmasın da eli değil arkadaşlar. Elmasın da eli değil, ilk eli kaldı.
O da akşam ezanı gelecek, onu ayıtlattır.
O da mı gelecek?
Selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz. Her şeyi görümcesinin çizisi var ya yarın.
He.
Akşam Murat'ın işten gelince geleceğimiş. Ben de babam gile geldim. Bu da şey şimdi sofra ortadaymış. Benim de elim değilsin. Takipçiler yazmaya başlamış. Kaynatırken kimse yok yerkene çok gelirlerdi. Biz de geldik işte.
Oh, ona bakma ya. Yaz, yaz onlara.
<laughs> İçinde pide var, arpa da var, ulaf da var.
Her şey var, her şey.
Hani şey diyor ya, hurdacı geldi <laughs> hurdacı diye. Her şey var içinde.
Çok şey ettik de işitmiyor ki, yıkadık.
Bu fi ağır suya batar ki.
He. Aynı bulgur şey gibi değil. Muyda gibi. Şunu geç.
Sizler ne yaptınız ya sevgili takipçilerimiz?
Geçen şunu ayıtladılar arkadaşlar, o kadar kişi herhalde. Ya bunu yazdılar, şunu biri bir çuval ayıtladılar işte 5-6 kişi. İş yürümüyor.
Annem kendini yormaya iş arıyor arkadaşlar.
He.
Vallahi bak kaynanam bir herifine bir avrat dün perşembe günü götürdüm. Bir şinik bu şey aldı. Çorbalık. Bir şinik de bulgur aldı. Size yeter. Annem vallahi babamla kendini kocatmaya yer arıyor.
Beni koca diyor beni. Benim elimden geçiyor bu. Dayanamıyor. Zamanın ayıtlamaya oturmuş otur. Ben inekler sahip gelime ayıtlıyorum. Hiç ayıtladım. O yana döndüm. Bu yana döndüm. Ondan sonra
Babamdan öleceğini şaşırdı. Ebemin şişine de güldüm dün. Piyarı dişirtmeden toplamışsın da ileride oğlan olsaydın da ben de gelin olsaydım yükselim diye.
he.
<laughs>
Ben şey getirmeye gidiyordum. Ne onun adı?
Ay, o lafı hep ben dedim biliyor musun sana? İleride şey olsan da ben de oğlan olsaydım yükselim diye. Bak abam da diyor sana.
Merdiveni getirmeye gidiyordum. Bir de salatalıkla şöyle susamış, pörüşmüş.
Kuyunun suyu bitmiş ya.
He.
Onu bakım salata ne olur dedim. Öte yanda tek bir taneden sonradan ekledim ben. Arttırdı.
Şey mi ektiydi?
Stili.
Stil.
Stili arttı. O yana bir kardak yaptım ekledim. Bana baktım şöyle iki avucumu doldurdum he.
Sünmüştü. Ha.
Bu da bana diyeceğim. Annem de bana diyeceğim şimdi. Şu salata bir baksan diye.
He.
Sonra gittim şeyle
Ama nasıl iştahlı gülüyor, hoşuna gitti.
bir 10 kiloluk şeyi doldurduk galiba.
Mutlu oldu.
Turşu doldurduk.
Yemez de öyle işte.
He, ha gelen giden ne şeyde.
He.
Bizim de böyle takipçi vardı. Elmas şeyler gelmişmiş. Şurada Elmas bacım var, onun bacısı var şeyde İstanbul'da.
Şurada Elmas bacım. Ha, bilmem ki ben onu. Elmas bacım bilirim de bacısını bilmiyorum.
Adını bilmiyorum da şey kocasının adı Ergül Topaç.
Ha.
Onun hanımı. Hasan düğünü çaldı onun gelinin.
Doğru.
Gelinin adı Ayşe mi ne? Kızının adı mıydı? Gelin mi oluyor?
Vallahi ben de arkadaşlar aşuremi dağıttım. Allah'ım kabul etsin. Sona kalan dona kalıyor.
Allah kabul etsin.
24 kişiye bir verdik. 25, 26, 27, 28, 29 tam 30 kişiye vermişsin.
Bu nasıl şeyli mi? Kayısılı mı? Neyle bu?
Kayısı, incir, ceviz, fındık. Her şey var içinde.
Oo.
Üzüm. <laughs> İki gözüm.
En az 7 çeşit olacak sana.
Yok çok çok. Çiğ var.
Olur mu?
Kırmızı üzüm var. Kuş üzümü var. Üstünün şeysi var. Susamı. Ondan sonra pirinç attım. Karanfil kattım. Her şey var. Çok çeşit. 7'den fazla. Kaynattım koydum.
Geçen bir tanesi yorum yazmış. Onaylamadım da sen şeyi elmas ebesini bilmezdi. Kayısı goncuk gitti diye. Halbuki elması bir çağırdı arkadaşlar. Elmasın hiç haberi yok. Haber bile yok.
Nasıl günahıma giriyorlar ya Rabbim, ya Rabbim.
He. Gerçekten diyorum. He.
Bana komşularım hep yalvarıyor gel götür diye. Ben bunları şimdiye gittim kayısını dişidiğimden değil vallahi.
He. Onu da ben topladım. Bunlar şitti. Beraber çıktık.
İşte ben de günah nem koymuyorlar vallahi. Ben yarın var ya cennete girerim bunların sayesinde.
Ama ben onu işitmem yani. Şimdi öyle şeye gerek yok. Her taraf kayısı dolu. Burada komşulara diyor. Şimdi biz annemize kıyamayız. O
Vallahi benim Hakkiş komşum diyor Elmas kuvanı getir götür diye. Navruz komşum mesaj yazmış gel götür diye. Dün kaynatamın akrabası şeyde pazarda çevirdi Allah'ını seversen gel kayısı götür diye. Daha bana eşim kızıyor ne yapacağım da getiriyor sanki yiyor mu diye.
şuradakiler dökülmüş. Yere görün çürümüş. Ben yerde şeyle aldım. İçeriden şuraları torunlara kırayım diye. Yolun ortaya dökülmüş.
Arkadaşlar bu yaş dilimiz her yere dönüyor işte. Gidersek suç oluyor, gitmezsek suç oluyor. Konuşursak suç oluyor, konuşmazsak yine suç oluyor. Ama ne derseniz deyin.
He. Neyse ben anne yanına varım bakalım.
İyice günahımı alın. Hadi bakalım. Hadi.
Ne gördün? Leyla Sultan.
Tuzunu attım, biberini attım, sucuğunu yaptım.
Oo, kokusu gelmiş.
Ondan sonra yumurtasını da 4 yumurta kırdım, çok yemeyecek. Yedim. İyice daha ölsün yeter.
Evet, soğanı yıkıyoruz. Soğanı yoldum kokulu olur. Ne de olsa biz de açık ya.
Hatta tadını sevmem zaten.
He.
Mouse doğradım, böyle olur şey ki. Soğan öldürmesi böyle olur. İyice incettin iyice yığılır kalır.
Rahmetli annem de pek yapardı değil mi?
Ekmeğe, bir ekmeğin içine koydum, bir dürüldüm, yerdim, daha çorlarımı da düşünürdüm daha.
Koca tavayla yapardı. Onun da elinin lezzeti iyiydi arkadaşlar.
Ey Allah'ım rahmet eylesin anama da cümleyle kurban olduğum Allah'ım.
O da kimsenin yemeğini beğenmez yani. O da son zamanlarda şitti de.
Son zamanlarda da bitiyor işte insan.
He. İnsan bir yaştan sonra, belli bir yaştan sonra
Bittikten geldi tabii, yaşlandıktan gelir şey diyorum.
onun da elinin lezzeti iyiydi. Güzel yemekler yapardı böyle.
Anamın pişirdiğini yesem derdim vallahi hep. Çok güzel menemenler, şeyler yapardı ciğerim anam. Ama gitti. Oraya vardım mı en bunu severdim yani. Yaptığı şeylerden bunu severdim.
İkindi okundu değil mi? Ben
He, kıl namazını.
Okundu.
da namazımızı kılalım.
Okundu. Biz de camide kıldık.
Hadi kıl. Orada namaz kılırsan.
Sen yemek elmaz.
Yok baba biz tokuk daha iyiydi.
Yine bir iki soğum alın canım gözü saklın. Şöyle yumurtasını da döküyor. 4 tane yumurta kırmış.
Çok kırmadım seyirciler. Yıkla yumurta olmasın diye.
Yemeğinin de iyiymiş. Nereden aldın?
İki. Ayşe bacım da ömren dedim ya. Nasıl iyi benim varmış diye.
Yemeğin iyisini ben bilirdim ama
Kızlarım da biliyormuş demek.
benim aldığım yemeği hep beğenirlerdi arkadaşlar ben.
Kana yemenin almıyorum ki. Kana kocadığım belli oldu.
Bak. Yemeğini almıyor mu? Yemeğini gösteririm mi orada yemeği?
Başka şeyler almıyorum, hemen almıyorum.
İyi, gösteririm orada yemeğini.
Onlar ne yapan? Onlar kızlarım alıyor. Sen mi alıyorsun? Dermanım, elmasım, Mükiyem, İlkay'ım.
Yapacağın yemeğin üstüne mesela 40 tane, 50 tane yemeğin var yanında.
Yine de alırdın ama. Gördüğün güzelleri.
Alın bari iyi sana bir daha haftaya. Bir yağ yakarsan alırım.
Hadi yükselim diyeyim değil mi?
Haydi yükseller diye Ömer gibi.
Hadi yükseller diyeyim. Hı.
Evet arkadaşlar şöyle yemeğimiz pişti. Leyla Sultan'a ufak bir şey yaptık. O ille diyor Aralık'ta gelin, ben de diyorum burayı zamanında da orada oturttu beni şeye. Arala. Nasıl olmuşlar?
Ölmüş.
Sucuklu pek şişmem ya yine de yiyeceğim ben senin için.
İşte erkenden attım ölsün diye.
Elmas da cacık yapıyor arkadaşlar. Ayranı salatalı cacık yapıyor. Ondan yiyecek. Bakalım ben elmas getirince cacığına bakalım.
Ben de buraya geldim de hep tok geliyorum.
Vallahi güzel olmuş elmas.
Elmasım.
Bir bakayım tadına ya.
Çatlıyorum baba, çok yedim ben.
Allah.
<laughs>
Vallahi arkadaşlar on numara olmuş.
Bulaşığımı da yıkadım, ben de geldim canlar. Şimdi
Bitmesin.
Bir şey yok.
yine yazarsınız bize tavada.
Hoş geldin, sefa geldin kızım.
Hı?
Hoş geldin, sefa geldin kızım diyorum.
Tavada yiyorsunuz diye bizi eleştiriyorsunuz da tadı orada arkadaşlar.
Vallahi biz tavayla tatmıyor he.
Bizim tabağımız çanağımız da çok. Olmadığından değil. Annem de çikolata bellemiş onu.
He.
O şeyleri atmayayım saklama kaplarını. Böyle şey iyi oluyor.
Hı.
Sarımsak katmadım ya cacığın içine, babama sordum, o da katma dedi. Katmadım.
Olsun canım.
Bunun da adını bilmeyenler yapsın.
Soğanlama mı bu?
Soğanlama.
Ebem rahmetli pek yapardı.
Acık sucuk.
Hasbebem.
4 yumurta. Soğan. Tuz, biber.
Babam benim geldim arkadaşlar, bunlar yok sandım.
Yağ.
Kapılar sürgülüymüş. Geri gideceğim. Dur bir arayayım da öyle gideyim dedim. O da evdeymişsiniz.
Şunu değil böyle.
Önce.
Yan tarafını açıyor, komple açıyor. Motor giriyor diye, motosiklet giriyor diye.
He.
İşte şurası sürgülüymüşmüş geçtiğiniz yer.
Evet.
Ben de İbrahim annenle yok dedim. Ondan sonra dur bir arayayım da öyle gidelim dedim geri de. Babam da bir ton soğan kabuğu döktü. Soğanlama mı yiyeceksiniz diyorsaydım. O da esnaf soğanlamaymış. Melemen mi bunun adı?
Soğanlama.
Soğanlama. Annemin gözleri kızarmış.
Ağlaştı.
Niye?
Halasına gittik ya.
Soğan doğradım da ondan oldum diyordun ya. Gülizar halama mı gittin?
Güzel alana gittim. Gittik, bu yengine gittim.
Aksaray'a. Beraber gidelim diyordun.
Beni çığırdılar Allah rızası için. Götürdüler, gittim geldim.
İyi yapmışsın.
Ondan sonra da Hükriyelere gittik. Hiç orada gözyaşı.
Dün o gün geldiğim gün diyordunuz Vela'nın ayağını şişitmişler diye. Ondan sonra da öldü mü?
Öldü ya.
Yazık. Nasıl iştahlı adamıydı le?
Burada hamam yolunun terin içinde kaldık.
Esnaf böyle anne perdeyi niye çekiyorsun da? Zaten kimse yok ki.
Ben seyircimizin birisi yazmış.
Ben ocak diyeyim, şuraya şey etmesin diye.
Perdeye niye çıkıyor? Zaten hayatınızın içi değil.
Güneş eritir değil mi tülünü? Ama bizimle mi yaşayacak?
İyi, afiyet olsun o zaman size. Ben de şey ayıtlayayım bulgur da.
Tamam.
Bağda izi olanın üzümde gözü mü olur diller. Annem kışın bulgur ne pişirirse gözümüz olsun, izimiz olsun.
Bağda üzüm olan, bağda iz olan üzümde göz olmuş.
Ha, ya da
Yani üzüm de verilmiş yani.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ben şimdi ineğe gireceğim.
ahır görecek.
İnek sağmaya gireceğim.
Ama sen de bir inekten kurtulamadın vallahi.
İneğimizin biri sütten çıktı. Biri de işte sağlıyor. Elmas öğrenmeyelimizde madem şey bedava verelim adamı.
Yok canım da yine de işte gel malımı al deyince de alma onları iyi.
Ucuz istiyorlar, satılacağını biliyorlar ya.
He he.
Ama dursunlar şey vereceklerdi, numara vereceklerdi. Onu alsaydık.
O zaman Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili takipçilerimiz.
Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı akşamlar.
Baba aşuremin tadına bakaydın da bir puan vereydin. Öyle kapataydın.
Yandım Elmas.
<laughs> Terledin mi?
Al bandi.
Sen yapsan güzel yapan ya.
Elmasım olmuş, şeysi güzel olmaz.
Ebem diyor ya anne o gün ileride oğlan olsaydı da ben de kız gelin olsaydım.
Yüksel istiyor. Ben ölüme diyeyim, sen oğlun istiyorsun da diyeyim.
On numara.
Afiyet şifa olsun.